Merhaba, ben Pakize Kılıç. Cosmios Yazılım Akademi'de backend alanında projeler geliştirip eğitmen olarak görev almaktayım. Bugün sizlere backend hakkında kısa bilgilerde bulunup aynı zamanda akademimizde eğitimlerimiz nasıl gerçekleştiriliyor bundan bahsedeceğim. Genellikle sektör konusunda bilgi ve deneyimi olmayan katılımcı adayları frontend kısmını az çok anlayıp hakimiyet kurabiliyorlar. Ama backend tarafında maalesef işler biraz daha değişebiliyor. O yüzden bugün backend alanında aklımızda oluşan soru işaretlerini gidermeye çalışalım. Frontend işin tasarım kısmını oluşturuyor ve ilgili projeler backend ile dinamik hale geliyor. Peki dinamik hale getirmek ne demek? Bir A T M düşünelim. Kullanıcı belirli tuşlara basıp işlemlerini gerçekleştiriyor. Veya bir e-ticaret sitesi düşünelim. Kullanıcı satın almak istediği ürünü sepetine ekleyip ardından kullanıcı bilgileri ve kredi kartı bilgilerini girerek işlemi gerçekleştirebiliyor. Bu uygulamaların hepsi bir backend ile sağlanıyor. Bizler eğitimlerimizde özellikle de backend alanında görsel donelere oldukça fazla önem verip yer veriyoruz. Çünkü ezberden ziyade bilginin anlaşılır olması ve mantığının oturtması bizim için çok daha önemli. Özellikle yazılım eğitimi alıyorsanız takıldığınız her noktada mentörlük desteği almanız oldukça önemli. Başta kurucumuz Cemile Tüney olmak üzere ben ve ekip arkadaşlarım sınırsız iletişim ile mentörlük desteği sağlayan Türkiye'nin en iyi kurumuyuz. Eğitimlerimizin hakkında daha fazla bilgi almak için sosyal medya hesaplarımızdan ya da kurumumuzun hattından bizimle iletişime geçebilirsiniz.